Bu haberimizde oldukça sık uygulanan kök hücre tedavileriyle ilgili sevgili izleyiciler, ama kök hücre tedavisinin nasıl uygulandığı ve kim tarafından uygulandığı tedavinin başarısını oldukça fazla etkiliyor.
Kök hücre aslında bizim kendi hücrelerimiz. Fakat öyle hücreler ki diğerlerinden farklı. Di-, hasarlı dokuyu bulup oradaki işe yaramaz ya da fonksiyonu olmayan hücrelere kendilerini farklılaştırabilen hücrelere biz kök hücre diyoruz. Kök hücrenin şu anda çalışma alanları ge-, çok yaygın. Fakat birçoğu bunların hala çalışma aşamasında. En çok kullanılan, e, yer ise ortopedi ve plastik cerrahi.
Uzmanlar karın yağlarından elde edilen kök hücrenin kemik iliğinden elde edilene göre daha verimli olduğunu söylüyor.
Kök hücre tedavisi estetik cerrahide en çok yüz gençleştirmede kullanılıyor.
Kapanmayan yaralarda, tıbbi tedaviye yanıt vermeyen kronik yaralarda, e, belirtileri gideremediğimiz her türlü durumda ve özellikle anti-aging ve saç uygulamalarında kullanıyoruz.
Kök hücreyi farklı operasyonlarla ya da uygulamalarla kombine edilebiliyor mu?
Aslında en sık tercih ettiğimiz de bu oluyor. Çünkü hastalara e, liposuction yaptığımızda o aldığımız yağları belki de boşa harcamamak adına kök hücreye çevirip hastanın cildine ya da gerekli bölgesine enjekte ediyoruz. Ve bu gerçekten hem genel anestezi altında yapıldığı için hasta ekstra bir ağrı duymuyor, ekstra bir maliyet ödemiyor.
Estetik ve plastik cerrahi uzmanı operatör doktor Bilgehan İlker, kök hücre tedavisinde sonucun ortalama üç altı ayda görülebildiğini belirtirken tedavi sayesinde yüzde seksen gençleşme sağlanabildiğini söylüyor.
Hastaya öncelikle lokal anestezi altında küçük bir liposuction yapmamız gerekiyor. İstediğimiz miktarda yağı elde edip sonra gerekli işlemlerden geçirerek kök hücre elde ediyoruz. Eğer sadece yağ dokusu kökenli kök hücre yapacaksak ortalama bir saat ayırması, iki günde dinlenmesi bizim için yeterli. Ama kombine bir ameliyatsa ameliyatın çeşidine göre değişiyor tabii ki.
Moleküler tıp ve genetik uzmanı doçent doktor Metin Aytekin, kök hücre ve P R P tedavilerinin birbirinden çok farklı olduğunu, aynı zamanda çalışma mekanizmalarının da farklılık gösterdiğini belirtiyor.
Baştan sona sağlık izleyicilerine kök hücre yaptıracaklarsa önerileriniz neler olur?
Son zamanlarda merdiven altı dediğimiz çok sayıda kök hücre, tırnak içinde söylüyorum, ürettiğini söyleyen merkezler var. Bunlara çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü geri dönüşü olmayan hasarlar bıraktırabilir. Gerçekten ucuza kaçmasınlar. Önemli olan o işin uzmanı mı ona baksınlar.
Evet sevgili izleyiciler, biz bugün de baştan sona sağlık programımızın sonuna geldik. Eğer bize soru ve görüşlerinizi iletmek isterseniz aşağıda yazılı mail adresimize maillerinizi gönderebilirsiniz. Tekrar görüşene dek kendinize iyi bakın, mutlu kalın.